Merhaba, kaynakların derinliklerine hoş geldin. Bugün elimizde Sean Sayers'ın Marksizm ve İnsan Doğası üzerine Mahmut Boyuneğmez'in derlediği özet metinler var.
Evet, oldukça yoğun ama bir o kadar da temel bir konu aslında.
Amacımız ne? Senin için bu metinlerden hani Sayers'ın çalışma, insan doğası, değerler, ilerleme gibi kavramlara Marksist açıdan nasıl baktığını süzmek. Biraz karmaşık gibi duruyor ama
Ama özünde çok çarpıcı fikirler var. Sosyalizm tasavvurunun da köklerine iniyoruz aslında.
aynen. Belki birkaç, ha şimdi anladım anı yakalarız birlikte. Şöyle başlayalım mı? Çalışma. Hem yük gibi hem de sanki en temel ihtiyaçlarımızdan biri. Ne dersin?
Kesinlikle bir gerilim var orada. Sayers da tam bu noktayı deşiyor zaten.
Hadi o zaman dalalım bakalım bu düşünce okyanusuna.
Dalalım.
İlk olarak Sayers'ın ana tezi ne tam olarak? Yani çalışma ile insan doğası arasında nasıl bir bağ kuruyor?
Şöyle başlıyor aslında, kaynaklarda da hemen göze çarpıyor. Şu meşhur kafa ve kol emeği ayrımı.
Evet, bu hep konuşulur.
Ama Sayers bunu sadece basit bir iş bölümü olarak görmüyor. Hani sınıf ayrımlarının kökenine bağlıyor ve tarihsel olarak özellikle de modern sanayi ve kapitalizmle birlikte nasıl keskinleştiğini anlatıyor.
İlginç olan sadece kol işçileri değil diyor, aydınlar bile etkileniyor bundan.
Aynen öyle. Örnekler de veriyor. Hani kendi dar uzmanlık alanı dışında neredeyse hiçbir şey bilmeyen akademisyenler ya da halktan kopuk anlaşılmaz hale gelmiş bir yüksek kültür.
Sanki bir bütünlük kaybı var gibi değil mi? İnsan potansiyeli parçalanmış gibi.
Kesinlikle. Sayers'e göre tam eksiksiz bir insan yaşamı hem zihinsel hem de bedensel, yani tüm yeteneklerimizi kullanabildiğimiz bir yaşam.
Ama
Ama diyor ki mevcut kapitalist düzen, yani çok küçük bir azınlık dışında insanların çoğuna bu imkanı vermiyor.
peki çözüm ne o zaman?
Vardığı sonuç oldukça radikal aslında. Bu katı iş bölümü yapısı insanın tam gelişiminin önündeki engel. Dolayısıyla zayıflatılmalı, hatta nihayetinde aşılmalı. Çünkü insan potansiyeli tek bir işe sığmaz.
Bu noktada kaynaklar bir karşılaştırma yapıyor. Faydacılık yani utilitarianizm ile.
Evet, önemli bir ayrım bu. Faydacılık ne diyor? İnsan doğası temelde haz arar, acıdan kaçar, pasif bir varlık, ihtiyaçları giderilince mutlu olur, tüketici odaklı bir bakış.
Marx ve Sayers ise tam tersini mi söylüyor?
Aynen. Onlar için kilit kavram üretici faaliyet. Yani emek sadece para kazanma aracı değil, hatta ondan çok daha fazlası.
Ne peki?
İnsan doğasının en temel ifadesi.
Kendimizi yaratma, geliştirme, dünyada bir iz bırakma yolumuz. Bu yüzden çalışmaya, emeğe ahlaki bir değer de yüklüyorlar.
Ama bir dakika, burada önemli bir nokta var. Kaynaklar diyor ki, Hah, tam onu soracaktım.
Tabii ki. Özellikle kapitalist üretim koşullarında emeğin büyük bir kısmının yabancılaştırıcı, kötürümleştirici, yıkıcı olabileceğini söylüyor. İşte o meşhur yabancılaşma kavramı tam burada devreye giriyor.
Nedir bu yabancılaşma tam olarak? Modern çalışmanın bir ürünü mü?
Evet, modern koşulların bir sonucu. İnsanın yaptığı işe yabancılaşması, ürettiği ürüne, kendi potansiyeline, hatta doğaya, diğer insanlara bir kopukluk, bir dışsallık hissi. Çalışma seni geliştireceğine tüketiyor, anlamsızlaşıyor.
İşte burası hem kafa karıştırıcı hem de çok ilginç. Kaynaklara göre yabancılaşma olsa bile çalışmaya duyulan temel ihtiyaç ortadan kalkmıyor. Öyle mi?
Aynen öyle. Bu çok kritik bir nokta Sayers'ın analizinde.
Peki ama neden? Yani yaptığın iş sana yabancılaşmış olsa bile neden hala çalışmaya ihtiyaç duyuyoruz? Alabiliyor. Üçüncüsü, dünyayı şekillendirme imkanı veriyor. Bir şey üretmek, sonucunu görmek. Bu ciddi bir tatmin kaynağı.
Kesinlikle. Dördüncüsü de bize bir amaç ve toplumsal yararlılık hissi veriyor. Kaynaktaki ifade çok net. Bireylerin kendi çalışmalarının gerekli ve yararlı olduğunu hissetmesi, çalışmanın getirdiği en önemli doyumdur.
Bir de sosyal boyutu var sanırım.
Olmaz mı? Başkalarıyla bir araya geliyoruz, ortak bir amaç için çalışıyoruz, sosyal bağlar kuruyoruz. Yani yabancılaşma acı verici olsa da çalışma bir tür varoluşsal yapıştırıcı gibi. Bizi dünyaya, zamana, birbirimize bağlıyor.
Nitekim işsizliğin veya anlamsız işlerin yarattığı o boşluk hissi, depresyon, kaynaklar bunlardan da bahsediyor.
Evet, amaçsızlık hissi, depresyon oranlarındaki artış, mesela ev kadınlarında görülen yüksek oranlar buna örnek veriliyor. Ya da düzenli çalışma hayatından çıkan eğitimli insanların bile yaşadığı o bocalama, kaybolmuşluk hissi.
Demek ki sadece para kazanmak değil olay. Çok daha derin, psikolojik ve sosyal bir ihtiyaçtan bahsediyoruz.
Aynen öyle.
Peki, çalışmanın bir başka boyutu da var diyor kaynaklar. Dünyayı anlama yolu olması. Hani şu Bacon'ın sözü var ya, doğaya ancak boyun eğilerek hükmedilebilir.
Evet, o söz önemli ama Sayers'ın yorumu ilginç. Bu boyun eğme pasif bir kabulleniş değil aslında.
Nasıl yani?
Daha çok aktif bir anlama süreci. Yani bir malzemeyle çalışırken, bir sorunu çözerken önce o şeyin doğasını, kurallarını, gerçekliğini anlamak zorundasın. Ona saygı duymak zorundasın.
Anladım. Yani pratik bize teoriden farklı bir şey öğretiyor.
Tam olarak.
Çalışma pratiği bize sabrı, disiplini, problem çözmeyi, gerçekliğe saygı duymayı öğretiyor. Bizi doğrudan maddi gerçeklikle yüzleştiriyor. Soyut düşünceden farklı bu.
Bilim ve teknolojinin gelişimi de bununla bağlantılı o zaman.
Kesinlikle. Emek yoluyla doğayı tanıyoruz, bu bilgiyle yeni teknikler geliştiriyoruz, bu tekniklerle emeğimizi daha verimli kılıyoruz. Bir diyalektik var orada. Bu açıdan bakınca çalışmanın olmadığı bir hayat, Sayers'ın ifadesiyle gerçeklikle bağını koparmış, tutkuların oyuncağı bir yaşam ya da delilik hali gibi bir şey.
Ne olurdu?
Çalışma bizi gerçekliğe demirliyor aslında. Akli ve pratik becerilerimizi geliştiriyor.
Peki bu çalışmaya yüklenen anlamlar hep böyle miydi? Tarihsel olarak nasıl değişmiş? Mesela sosyalizmin çalışma hakkı ilkesi.
İşte o noktada kaynaklar bizi uyarıyor. Bu çalışma hakkını mesela Orta Çağ'daki çalışma ibadettir anlayışıyla veya modern dönemdeki çalışma ödevdir gibi sloganlarla karıştırmamak lazım. Onların kökenleri farklı.
Antik Yunan'da durum nasıldı mesela? Platon, Aristo.
Orada tam tersi neredeyse. Bedensel emek genellikle küçümseniyor. Aşağı bir faaliyet. Köle emeğine dayalı bir toplum sonuçta. Özgür vatandaşın işi düşünmek, yönetmek, çalışmak değil.
Modern çağda ise işler değişiyor. Özellikle Protestan ahlakı.
Evet, Weber'in o meşhur tezi. Protestanlık, çalışmayı neredeyse tanrısal bir görev katına çıkarıyor. Düzenlilik, tutumluluk, dakiklik, yani tam da kapitalist üretim için gereken erdemleri kutsuyor.
Bir yandan da boş zamanı, aylaklığı, hatta zevki biraz şeytanlaştırıyor gibi, değil mi?
Aynen, onları günah veya zaman israfı olarak görüyor. Bir yanda yüceltilen çalışma, diğer yanda hor görülen, şüpheyle yaklaşılan boş zaman. Tam bir ikilik.
İşte bu tarihsel değişim, Sayers'in o temel tezine geliyor yine. İnsan doğası sabit değil.
Tam olarak bu. Ezeli ebedi bir öz yok. İnsan doğası dediğimiz şey tarih boyunca özellikle de üretim faaliyetlerimiz yani çalışmamız aracılığıyla sürekli değişiyor, gelişiyor, yeniden şekilleniyor.
Hatta çalışma ihtiyacı bile modern bir ürün olabilir mi diyor?
Evet, bugünkü biçimiyle bir ölçüde modern sanayinin ürünü olduğunu söylüyor. Fabrika disiplini, zaman yönetimi gibi pratiklerle içselleştirilmiş bir şey. Yani çalışkanlık ya da tembellik dediğimiz şeyler bile evrensel değil aslında. İçinde yaşadığımız dönemin üretim ilişkileriyle şekilleniyor.
Bu sabit olmayan insan doğası fikri gerçekten önemli. Yeteneklerimiz, ihtiyaçlarımız, dünyaya bakışımız hepsi bu süreçte yoğruluyor.
Kesinlikle. Çalışma yoluyla sadece dış dünyayı değil, bizzat kendimizi de dönüştürüyoruz. Yeni beceriler ediniyoruz, farkında olmadığımız potansiyelleri keşfediyoruz, hatta yeni ihtiyaçlar yaratıyoruz.
Kaynaklardaki o sanayi devrimi örneği ilginçti. Başta makineleri kıran işçiler sonra o sisteme uyum sağlıyor, yeni alışkanlıklar geliştiriyor.
İşte bu tam da o değişebilirliğin kanıtı.
Peki madalyonun diğer yüzü, boş zaman. Sayers buna nasıl bakıyor? Sadece aylaklık mı?
Hayır, hayır, kesinlikle küçümsemiyor. Onu çalışmanın zorunlu bir tamamlayıcısı olarak görüyor.
Neden gerekli peki?
Birincisi dinlenmek, yenilenmek için. İkincisi ve belki daha önemlisi, çalışmanın o doğrudan faydacı mantığı içinde karşılanamayan farklı ihtiyaçlarımızı gidermek için. Daha yaratıcı, daha özgür ihtiyaçlar belki de.
İlginç bir nokta daha vardı. Aktif boş zaman kullanma ihtiyacı da modern sanayi ile belirginleşmiş.
Evet, tıpkı çalışma disiplini gibi. Tarihsel olarak bakınca kaynaklar diyor ki, ilkel toplumlarda bugünkü gibi keskin bir iş, yaşam, çalışma, boş zaman ayrımı pek yok. Hayat daha bütünlüklü.
Ne zaman ayrışıyor peki?
Ancak tarım devrimiyle artı emek, yani geçimlik düzeyin üzerinde bir üretim fazlası ortaya çıkınca, bu fazlalık hem çalışmak zorunda olmayan sınıfları, yönetici, ruhban vesaire yaratıyor, hem de sanat, felsefe gibi boş zaman etkinliklerinin gelişebileceği maddi zemini hazırlıyor.
Yani kapitalizm bir yandan insanı yoğun çalışmaya iterken, diğer yandan yarattığı üretkenlik artışıyla paradoksal olarak daha fazla boş zaman potansiyeli de yaratıyor.
Aynen öyle. Ama tabii bu potansiyeli de kendi mantığıyla şekillendiriyor. Muazzam bir boş zaman piyasası yaratıyor. TV, sinema, turizm, spor, popüler kültür ve bu alanı büyük ölçüde ticarileştiriyor.
Bu nokta dinleyenler için de bir düşünme alanı açıyor aslında. Sen kendi boş zamanını nasıl değerlendiriyorsun? Sadece yorgunluk atmak mı yoksa kendini gerçekleştirme, anlamlı bir faaliyet ihtiyacını da karşılıyor mu?
Ya da çalışmanın bir tür yeniden üretim aracı mı oluyor sadece? Sayers'ın uyarısı net. İdeal yaşam sadece boş zamandan ibaret değil. Kaynaktaki ifade önemli. İşsizlik, ideal yaşam biçimi değildir.
Yani okumak, sanatla uğraşmak, spor yapmak bunlar değerli ama tek başına yetmez mi diyor.
Evet, tek başlarına hayatı doldurmaları zor. Anlamlı bir çalışmayla birleştiklerinde gerçek değerlerini buluyorlar diyor. Birbirlerini tamamlamalılar.
Sosyalist vizyonda bu nasıl peki? Bu ikilik aşılabiliyor mu?
İdeal olarak evet. Çalışma ve boş zamanın katı sınırlarla ayrıldığı değil, daha esnek, iç içe geçmiş, birbirini besleyen bir yapı hayal ediliyor.
Kaynaklarda hatta çalışma saatleri içinde spor yapma gibi fantaziler bile var.
Daha da önemlisi, sanat, bilim gibi uğraşların statüsü değişiyor sanırım.
Evet, sadece kişisel bir hobi olmaktan çıkıp toplumsal bir ihtiyacı karşılayan, yani bir tür üretici nitelik kazanan faaliyetlere dönüştüğünde en yüksek tatmini sağlayacağı düşünülüyor. Hem bireysel gelişim hem topluma katkı.
Peki gelelim değerler meselesine. Adalet, hak, ilerleme. Bu Marksist bakış açısı bu kavramlara nasıl yaklaşıyor? Hegel'den bahsediyor kaynaklar.
Evet, Hegel'in o gerçek olan akıllıdır fikriyle bir hesaplaşma var ama Hegel'in idealizmini eleştiriyorlar. Yani fikirler dünyayı yaratır düşüncesini.
Materyalist yaklaşım ne diyor peki?
Tam tersine, önce toplumsal gerçekliği, maddi koşulları, üretim ilişkilerini analiz et, sonra bu temel üzerinde yükselen fikirlerin, değerlerin, ideolojilerin nasıl şekillendiğini anlamaya çalış.
Bu yaklaşımın pratik bir sonucu var mı? Mesela reel sosyalizm deneyimlerine bakarken
Kesinlikle var. Sayers diyor ki, bu deneyimleri soyut bir ideal sosyalizm şablonuna göre yargılamak, hani şu ama gerçek sosyalizm bu değildi tavrı bilimsel değil.
ne yapmak lazım peki?
O rejimlerin neden öyle ortaya çıktığını, hangi iç ve dış koşulların onları şekillendirdiğini kendi tarihsel bağlamları içinde analiz etmek lazım. Yani neyin yanlış gittiğini anlamak için önce neyin olduğunu anlamak gerek.
İyi ama o zaman bir sorun çıkmaz mı? Eğer tüm fikirler, değerler mevcut yapının ürünü ise o yapıyı eleştiren fikirler nasıl doğuyor?
Çok yerinde bir soru. Sayers'ın cevabı şu. Toplumsal yapı yekpare, uyumlu bir bütün değil. İçinde çelişkiler, karşıtlıklar, çatışan çıkarlar barındırır. Kaynaktaki ifadeyle toplumsal dünya olumsuz, eleştirel ve çelişik güçleri kendi içerisinde zaten barındırır.
Yani eleştiri potansiyeli sistemin içinde zaten var.
Aynen. Adalet, eşitlik gibi değerler de evrensel, zamansız doğrular değil, tarihsel ürünler. Ama tam da bu yüzden ortaya çıktıkları koşulları sorgulamak için güçlü birer araç haline gelebiliyorlar. Mesela bizzat kapitalizmin içinden doğan sosyalist değerler, kapitalizmi eleştirmenin dayanağı oluyor.
Anladım. Yani Marksizm değerlerden bağımsız değil ama değerlerini tarihsel analize dayandırıyor. Peki ya ilerleme fikri? Tarihte bir ilerleme var mı?
Evet, Marksizmde tarihte bir ilerleme fikri önemli. Her dönemin bir öncekinin üzerine inşa edildiği, daha karmaşık, daha gelişmiş bir forma ulaştığı düşünülüyor.
Bu anlamda kapitalizm, feodalizme göre bir ilerleme.
Neden peki? Sömürüye rağmen mi?
Evet, tüm sömürüye, yıkıma, yabancılaşmaya rağmen, çünkü üretici güçleri, teknoloji, bilim, iş bölümü muazzam düzeyde geliştirmiş, insanların ufkunu genişletmiş ve en önemlisi kendisini aşacak olan sosyalizmin hem maddi koşullarını, bolluk potansiyelini hem de öznesini, işçi sınıfı yaratmış.
Marx'ın o çarpıcı sözleri vardı kaynaklarda. Günümüzde her şey kendi zıddına gebe gibi görünüyor.
Evet, o paradokslar, makinalar insanı özgürleştireceğine daha çok çalıştırıyor, zenginlik kaynakları yoksulluk üretiyor, doğa üzerindeki zafer arttıkça insan sanki köleleşiyor.
Bu da ilerlemenin düz bir çizgi olmadığını gösteriyor sanırım. Çelişkili, sancılı bir süreç.
Aynen öyle. Diyalektik bir süreç. Sayers'ın yaklaşımında da kör bir iyimserlik yok. İlerlemenin bedellerini, yarattığı yıkımı görmezden gelmiyor ama genel eğilimin üretici güçlerin ve insani potansiyellerin gelişimi yönünde olduğunu savunuyor.
Sosyalizm tasavvuru da buradan mı çıkıyor? Yani bir ütopya değil de...
Hı. Kapitalizmin iç çelişkilerinin ve potansiyellerinin bir sonucu olarak öngörülen bir toplum biçimi. Detaylı planlar çizmekten kaçınıyorlar zaten. Temel fikir şu: kapitalizmin yarattığı o devasa üretici gücü alıp, bunu yabancılaşmanın aşıldığı, insanın çok yönlü gelişiminin hedeflendiği akılcı planlı bir toplum için kullanmak.
Bu kaynaklarda geçen antihümanizm kavramıyla nasıl bağlanıyor? Bu biraz ürkütücü tınlıyor.
Evet ama anlamı farklı. İnsanın değerini reddetmek değil, tam tersine tarih dışı, değişmez, evrensel bir insan özü fikrini reddetmek.
Yani insan dediğimiz şey sabit değil, değil mi?
Değil diyor Sayers. İnsan tarih içinde toplumsal ilişkilerle, özellikle de üretimle sürekli kendini yeniden yaratan bir varlık. Tabii ki biyolojik ihtiyaçlarımız var ama.
Ama onların karşılanma biçimi bile tarihsel.
Aynen. Kaynaktaki ifade çok güzel. Açlık her zaman bir toplumsal biçim alır. Farklı mutfaklar, yeme alışkanlıkları, en basit örnek.
Peki o zaman ilerlemenin nihai ölçütü ne? Sadece ekonomik büyüme mi ya da haz almak mı?
Sayers'a göre ikisi de değil. Homo economicus, yani sadece ekonomik çıkarını düşünen insan, kapitalizmin ürünü diyor. Hedonizm, yani sadece haz peşinde koşmak da yeterli değil.
Ne peki o zaman?
Daha derin bir hedef, insanın kendini geliştirmesi ve gerçekleştirmesi.
Felsefedeki adıyla eudaimonizm. Yani insani güçlerin, yeteneklerin, potansiyellerin sürekli genişlemesi ve hayata geçirilmesi. Amaç sadece daha çok şeye sahip olmak değil, daha fazla insan olmak.
Kapitalizm bu potansiyelleri hem geliştirip hem engelliyor mu yani?
Tam olarak öyle. Yeni beceriler, bilgiler, bireysellik fikri bunları geliştiriyor ama aynı zamanda metalaşma, yabancılaşma, tek yönlü uzmanlaşmayla tam olarak gerçekleşmelerini de engelliyor.
Modern bireyin ortaya çıkışı da bu çelişkili sürecin bir parçası o zaman. Hem özgürleşme hem yalnızlaşma.
Aynen. Feodal bağlar çözülüyor, birey özerklik kazanıyor ama aynı zamanda piyasanın rekabetine güvencesizliğe itiliyor. Ama diğer yandan bu süreç insanların daha geniş bağlar kurma, kamusal alana katılma talebini de doğuruyor.
Son olarak çevre sorununa da değiniyor kaynaklar. Bu da önemli bir başlık günümüzde.
Evet, Sayers ekolojik yıkımı kapitalist gelişmenin bir sonucu olarak görüyor ama çözümü romantik bir sanayi karşıtlığında, hani doğaya dönelimde bulmuyor.
Ne öneriyor peki?
Sosyalizmin hedefini üretici güçleri yok etmek değil, aksine onları daha da geliştirerek doğaya uyumlu, onu koruyan ve tüm insanlığın refahı için rasyonel ve planlı bir şekilde kullanan bir toplumsal örgütlenme olarak görüyor.
Yani insanın hem toplumsal hem de doğal koşulları üzerinde bilinçli bir denetim kurması hedefi. Marx'ın o tarih öncesinin sonu, tarihin başlangıcı dediği yer burası mı?
Aynen o metafor, tarihsel ilerlemeyi de Darwin'in evrim teorisine benzetiyor kaynaklar. Yani bir yönelim var, basitten karmaşağa doğru ama önceden belirlenmiş, kaçınılmaz bir son durak teleoloji yok. Sosyalizm de tarihin mutlak sonu değil, kapitalizmin potansiyelleri ve çelişkileri temelinde ulaşılabilecek daha ileri bir aşama olarak görülüyor.
Peki, toparlayacak olursak, Sayers'ın bu yorumundan çıkaracağımız ana fikir ne olabilir?
Sanırım temel fikir şu. İnsan doğası dediğimiz şey donmuş bir kalıp değil. Tarih boyunca özellikle de en temel faaliyetimiz olan çalışma aracılığıyla sürekli yeniden yoğrulan, değişen, gelişen dinamik bir süreç bu.
Kapitalizm de bu süreçte hem olumlu hem de olumsuz bir rol oynamış.
Aynen. Tüm sorunlarına yabancılaşmaya rağmen üretici güçlerde ve insani potansiyellerimizde yeni ihtiyaçlar, yeni yetenekler, özgürlük arzusu gibi devasa bir sıçrama yaratmış.
Bu analizin bizim yani dinleyenin gündelik hayatı için anlamı ne olabilir?
Şöyle düşünebiliriz belki.
En temel sandığımız ihtiyaçlar, en kişisel arzularımız, yeteneklerimiz, hatta ben dediğimiz şey bile, farkında olalım ya da olmayalım, içinde yaşadığımız tarihsel dönemin ve özellikle çalışma hayatının nasıl yapılandığının derin izlerini taşıyor. Değişmez sandığımız pek çok şey aslında tarihsel ve toplumsal olarak inşa edilmiş.
Bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer.
Ve belki de zihnini kurcalayacak son bir soru bırakalım. Eğer bugün ihtiyaçlarımız, yeteneklerimiz, kim olduğumuz bile bu tarihsel sürecin ürünüyse, gelecekte yaşanacak köklü toplumsal dönüşümler, diyelim ki Sayers'ın öngördüğü gibi yabancılaşmanın aşıldığı, çalışmanın farklı örgütlendiği bir toplum, insan olmak dediğimiz şeyi bugün hayal bile edemeyeceğimiz şekillerde nasıl yeniden tanımlayabilir?
Evet. Yani kapitalizmin çizdiği ufkun ötesinde ne gibi yeni ihtiyaçlar, ne gibi yeni potansiyeller doğabilir ve bir gün bize çok doğal gelebilir.
Aynen öyle. İşte bu ucu açık bir soru.